iki bin üç yılının kışında New York'un soğuk rüzgarları Wall Street sokaklarında kol geziyordu. Herkesin gözü borsadaydı. Savaşlar, petrol fiyatları, büyük şirket skandalları. Piyasa kaos içindeydi. Ama o gün kimsenin dikkatini çekmeyen biri borsaya adım attı. Adı Andrew Carlssin'di. Sade bir takım elbise giymiş, elinde siyah bir evrak çantası taşıyordu. Yaşı kırklarının ortasında görünüyordu. Kafasını kaldırmadan yatırım ofislerinden birine girdi. Yanında sadece sekiz yüz dolar vardı. İlk gün beş hisselik alım yaptı. Riskliydi. Ertesi gün tamamı değer kazandı. İkinci hafta yirmiden fazla şirkete yatırım yaptı. Bunların çoğu çöküşteki şirketlerdi. Ama ne olduysa o şirketlerin hisseleri aniden yükselmeye başladı. on dört gün içinde sekiz yüz dolarlık yatırım üç yüz elli milyon dolarlık bir servete dönüştü. Wall Street karma karışık olmuştu. Kim bu adam? İçeriden bilgi mi alıyor? Yoksa bir dolandırıcı mı? Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu duruma el koydu. Andrew Carlssin gözaltına alındı. Oysa ifadesini verirken tarihe geçecek şu cümleyi kurdu. Ben iki bin iki yüz elli altı yılından geldim. S E C yetkilileri önce gülmeye başladı. Ama Andrew son derece ciddiydi, detaylara girdi. iki bin üç yılında yaşanacak ekonomik dalgalanmaları tek tek anlattı. Irak Savaşı'nın borsa üzerindeki etkilerini, bazı şirketlerin birleşmelerini, hatta hava durumu olaylarını bile biliyordu. Dediğine göre iki bin iki yüz elli altı yılında zaman yolculuğu teknoloji olarak yaygındı. O da tarih kitaplarında gördüğü bilgilerle geçmişe dönüp zengin olma planı yapmıştı. Ancak birkaç küçük hata yüzünden yakalandığını söylüyordu. Yetkililer önce onun akli dengesinden şüphelendi. Ancak bir sorun vardı. Andrew Carlssin hakkında yapılan araştırmalar hiçbir sonuç vermedi. Sanki bu adam daha önce hiç yaşamamıştı. Hiçbir doğum kaydı, okul kaydı, vergi ödemesi, pasaport izi yoktu. Ne F B I ne C I A onun kimliğini çözebildi. Sanki bir sabun köpüğü gibi aniden ortaya çıkmıştı. Gözaltına alındıktan birkaç gün sonra bir gizli bağışçı tarafından kefalet ödendi. Ve işte o an. Andrew Carlssin ortadan kayboldu. O günden sonra bir daha ne görüldü ne de bir iz bırakıldı. Pasaport yok, uçuş kaydı yok, güvenlik kamerası görüntüsü yok. Hiçbir yerde yoktu.
Kimi insanlar bunun büyük bir yalan olduğunu söyledi. Sosyal medyada yayılan bir şehir efsanesi, bir aldatmaca. Ama bazı detaylar kafaları kurcalamaya devam etti. Gerçekten S E C kayıtlarında Andrew Carlssin adında biri sorgulanmıştı. Bu isimle Wall Street'te yatırım yapan bir hesaba ulaşılmıştı. Fakat arkasında bıraktığı dijital izler bir yerden sonra aniden kesiliyordu. Üstelik bazı araştırmacılar sorgu tutanaklarının kamuya açıklanmadığını iddia etti. Sanki birileri bu dosyayı bilerek örtbas etmişti. Andrew Carlssin'in hikayesi bize bir gerçeği hatırlatıyor. Bazı sırlar çözülmek için değil, hatırlanmak için vardır. Zaman bazen ileri gider, bazen geri. Ama bazı insanlar zamanı geçip bize bir uyarı bırakır gibi görünür. Peki ya o adam gerçekten iki bin iki yüz elli altıdan geldiyse? Ya tüm servetini yaptıktan sonra kendi zamanına dönmek için fırsat kolluyorsa? Ya bu hikayeyi şimdi izleyen birileri gelecekte onun gibi olmak için planlar kuruyorsa? Andrew Carlssin bir dolandırıcı mıydı? Bir deli mi? Yoksa gerçekten zamanın zincirlerini kırmış bir adam mı? Bu soruların cevabı sonsuza kadar kaybolmuş olabilir. Ama şunu unutmayın. Eğer bir gün borsada her hamlesi doğru çıkan, hakkında hiçbir bilgi olmayan bir adam görürseniz, belki de Andrew geri dönmüştür. Veya belki hiç gitmemiştir. Zaman bir sırdır ve bazı sırlar sadece hazır olanlara görünür. Merak etmeye devam edin.